Merhabalar, bu videomuzda artık e, yörünge hareketinden ya da projectile motion'dan bahsediyor olacağız. Şimdi ilk yapacağımız şey, geçen videoda aslında birazcık girişini yaptım. Vektörün e, üzerine etki eden ivmenin vektörün hız bileşeniyle aynı yönde olmadığı durumlarda inceleyeceğimiz aslında bir yolun, path'in nasıl ifade edilebileceğini ya da bulunabileceğini gösteren bir genel bir e, şeydi. Şimdi bildiğimiz nokta şu aslında. Bir şöyle bir yolda bir cismin nasıl hareket edebileceğini düşünüyorum aslında. Ee, şöyle bir şey olacak. İlk yapacağımız şey aslında e, ve düşüneceğim şey şu. Sizin de düşündüğünüzü e, düşünmenizi istediğim şey şu. Şimdi birincisi bunların e, belli bir simetri ekseni olduğunu söyleyeceğim. Çünkü burada aslında bir e, parabolden bahsedebiliriz. Bunun denklemi nasıl böyle birazcık da böyle parabol denklemi gibi de e, anlaşılabileceğini göreceğiz aslında. Sonra da işte bu harekete belli bir simetri ekseni var. E, bir tepe noktası var. Fark edeceğiniz şey şu değil mi? Yani bu bir denklem olsaydı ve e, ikinci bir denklem olsa şöyle bir denklem aslında değil mi? Eksi k çarpı e, eksi k de, demeyelim ama yani şöyle diyelim. Hatta bunu en genel formda yazalım. Ax kare artı bx artı c ama a'nın küçük olduğunu biliyorum sıfırdan. Yani şöyle bir denklem var aslında elimde bakmak istediğim zaman. Peki sonra en genel atışımız aslında bu yatay atış hareketi bununla ilgili en güzel e, örneği oluşturuyor bizim. O yüzden birazcık yatay atış e, hareketlerini inceliyor olacağız. Mesela ilk örneğimizle başlayalım. Mesela desin ki bize en çok karşımıza çıkan örneklerden biri olduğu için hemen yapalım. Şöyle bir şeklimizi alalım. Şimdi şöyle bir binamız var. E, binanın şu noktasından işte atıyorum. Şöyle bir yol izliyor. Ben böyle bir şey atıyorum. Binanın ortasından böyle bir şey fırlattım ve bu yolu izledi. İşte ama bu yolu çok bilmiyorum ama bildiğim bazı şeyler var. Bu yolla ilgili bilgileri bulacağız şimdi tek tek. İlk yapacağımız şey öncelikle şu yönde hızımız, yani buradaki sadece V sıfırı bulmamız çok önemli. Ee, o da soru bize verecek. İşte V sıfır bu yönde diyecek. Diyecek ki işte V sıfır e, için Z sıfır vektörü için yazıyorum. Diyecek ki üç metre bölü saniye. Hangi yönde arkadaşlar bu yön? Sadece i yönde değil mi? Sadece yatayda ve doğu yönünde bir e, hızımızın olduğunu biliyoruz. Dikeyde de herhangi bir ifade yok. Peki dikeyde ne var arkadaşlar? Dikeyde şöyle bir ivmemiz var. Onu da soru bize verecek. Diyecek ki ivmemiz A eşittir on metre bölü saniyenin karesi, yönümüzde eksi J yönünde olacak arkadaşlar. Yani aşağı doğru bir ivme olduğunu görmüş olacağız. O zaman e, dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Bu yol boyunca değil mi? Şöyle bir range'imiz var. Bu range'imizi e, bulmamız gerekiyor. O zaman şu yükseklik biraz h yüksekliğine denk gelmiş olsun. Hatta bunu genelde küçük h ile yazarız. O yüzden genel notasyonu koruyalım. Yani küçük h'ı veriyor. İşte diyecek ki şuradan bir cisim fırlatılıyor. E, buraya düşüyor. Şu konuma geliyor.
O halde arkadaşlar bu yükseklik nedir? Ve burada da işte bir range'imiz var. Bu range nedir diye bize sorabilir. E, maksimum noktadan başlıyoruz. E, yatayda sadece şeyimiz var e, ve bunların her birini bulabiliriz. Şimdi öncelikle ben e, bu soruyu iki farklı şekilde çözebilirim ama e, en temel çözümlerden biriydi. Yani e, komponentlerle çözmenin daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk yapacağım şey şu. Diyeceğim ki bu bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü e, aslında soru yaparken de dikkat etmemiz gereken e, neyin nereden geldiği ifadesine çok dikkat etmek. Şimdi o yüzden e, ona dikkat ederek çözmek istiyorum. Şimdi ilk yapacağım şey şu. Diyeceğim ki bu hareketi şöyle anlayabiliyorum değil mi arkadaşlar? Yani anladığım şey şu bu hareketle ilgili. Bu hareketin iki tane farklı e, ifade edebilmesi şekli var. İfade edilebiliyor olduğu şekil var. E, birincisi şu. Bu hareket mesela şöyle anlaşılabilir. Mesela birincisi x'in zamana bağlı olan ifadesi var. X'te konumun zamana bağlı olan ifadesi var. Bir de aynı zamanda y'nin zamana bağlı olan ifadesi var. Bunlar yine vektörel olarak veriliyor olabilir. Genel olarak R'yi anlayacak olursak işte bu cismin genel konum ifadesini veren ifadeye baktığımız zaman da bunu da e, bunu hatta zamana göre ifade etmek istersek de bunun x'in zamana göre ifadesi artı y'nin zamana göre ifadelerin toplamı. Yani herhangi bir t anındaki x konum, konum vektörü ile y konum vektörünün toplamını bize r konum vektörünün verdiğini görmüş olabiliriz. Peki bizim V sıfırımız ne arkadaşlar? V sıfır hızımızı şöyle biliyoruz. V sıfır hızımız üç metre bölü saniye olarak verildi bize e, ve de tek bildiğimiz şey de buydu zaten ve i yönde olduğunu biliyoruz. O zaman şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bunun y'de herhangi bir ilk hızı olmadığına göre ve y'de herhangi bir ivme, yani x'te herhangi bir ivmesi olmadığına göre x'te'yi bulurken sadece şunu yazabilirim değil mi? Hızım neydi? V sıfır çarpı i yönünde, e, hatta bunu şöyle yazabilirim. Zaten V sıfır içinde var bu. E, o zaman V sıfır çarpı t olarak anlatabilirim. O zaman V sıfır çarpı t ise arkadaşlar e, biz de bunu aynı zamanda şöyle yazabiliyoruz değil mi? üç metre bölü saniye i yönünde çarpı t, e, A, e, t süresi bize verilmiş oluyor. Peki y'ye baktığımızda ne görüyoruz? Y'de belli bir v hızı yok. Ve de ne biliyoruz? Y'nin t'ye bağlı olan ifadesini biliyoruz. E, ilk konumumuzun h olduğunu biliyoruz. O zaman h'tan bir şey çıkıyor. İlk konum burada h. İlk hızımız yok. O zaman burası bir bölü iki on çarpı t kare gelmiş oluyor. Buradan beş t kare gelmiş oluyor. O zaman t'nin de h eksi beş e, t kare olduğunu yönünde, j yönünde olduğunu söyleyebilirsiniz vektör olarak. O zaman herhangi bir anda bunun konumunu çizdiğiniz zaman R T ifadesi size şöyle bir ifade veriyor. üç metre bölü saniye e, çarpı t i yönünde artı h eksi beş t kare j yönünde gelmiş oluyor. Tabii ki de belli bir noktada da artık e, tam zemine geldiği için sıfırlanıyor. O, belli bir t'de bunun tam zemine değdiğini, e, tam şu noktaya ulaştığını görüyoruz işte. O da sadece tek konum vektörü oluyor değil mi? Y zaten sıfırlanmış oluyor. Sadece x olmuş oluyor. Dikkat edeceğimiz şey zaten burada T, e, T kareli ifadenin başında bir eksi beş t olduğunu görmüş olduk. Zaten bunu söylemiştik değil mi? Bu böyle bir denklem varsa eksi e, ax kare artı bx artı c gibi bir şey var. E, bu a'nın eğer ki sıfırdan büyük olduğu durumda, eğer ki sıfırdan küçük olduğunda bunu direkt a olarak da yazabilirdik. E, ama böyle verdiğini görebiliyoruz. O halde bunu zaten direkt denklem olarak şu şekilde ifade edebiliyor oldum. Bu bana konum vektörünün herhangi bir andaki ifadesini vermiş oluyor. Değil mi? Yani konum vektörünü aldım. R T ifadesi için bu şekilde yazdım. üç metre bölü saniye. Bu üç metre bölü saniye neydi peki arkadaşlar? Artık bunu böyle yazacağım. V sıfırdı. V sıfırın da x bileşeniydi. V sıfır x i artı e, çarpı t artı e, bu h'a da e, y ilk diyeceğim. Y ilk y ilk eksi e, beş çarpı t kare yönümüzde j yönünde gelmiş oldu. Bunu en genelde böyle de yazabilirsiniz. O zaman artık tüm herhangi bir hareket arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani bu size e, buradan attığınızı verdi. Bildiğiniz şey şu. Parçacığın şu noktalara gelme hızları değişmeyecek. Her bunun sadece yatayda bir hızı varsa fark edeceğiniz şey şu değil mi? Bu noktaya bu anda geliyor, bu anda geliyor. Tam bu anda burada, bu anda burada, bu anda burada. Bunlar matchleşiyor. Çünkü neden? Y'de sadece ivme var, G var ve Y'deki hareket sadece bir bölü iki G T kare ile anlaşılabiliyor. Eksi bir bölü iki G T kare ile anlaşılabiliyor. Buraya sıfır derseniz burası eksiye doğru gidiyor. Eğer ki buraya H derseniz de H eksi bir değer alarak devam ediyor oluyor. Bu size e, sizin hareketi anlama tarzına göre değişiyor. O zaman biz burada başladık. Ne oluyor? Buradaki hızımız hiç değişmiyor arkadaşlar. Buradaki hızımız Vx olarak kendini korumaya hareket boyunca devam ediyor. Değişen şey ne? Buradaki ivmenin büyüklükleri. Anlayabileceğiniz bu hareketi ikiye bölerek rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. İşte tepe noktasını bulursanız tepe noktasına göre simetrik bir denklem yazarak da bu denklemi aslında bulabiliyorsunuz. Matematiksel olarak da bunun ifadesini bulabilirsiniz. Ya da işte sadece böyle atılmasıyla. E, ve de burada şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer ki hızımız sadece e, böyle bir hızımız var ilk başta olduğunu düşünelim. O zaman bunun hem bu bileşeni var hem bu bileşeni var ama eğer ki e, buradan attığımız zaman buradaki bileşenimiz var. Yani ilk hızımız bu yok. İlk hızımız bu yok. Buradan gelenlerin hepsi ivmeden kaynaklanıyor. Ama burada bir de burada da bir hızımız var. Bu sefer e, ivme bunu azaltıcı yönde olacak. Gördüğünüz gibi yukarı çıkarken azaltıyor. Burada sıfır noktasına geliyor.
Hatta şöyle yapabilirsiniz. E, hızın sıfır olduğu nokta. İlk hızımız var. V sıfırımız var. Eksi G T'yi biliyoruz. Eksi G T bizim işte buraya geleceğimiz nokta. Eğer ki bu sıfır eşitse, değil mi? V sıfırın G T'ye eşit olduğu sürede T ne olur arkadaşlar? V sıfır bölü G gibi bir ifade almış olur. O zaman V sıfır bölü G bizim için burası T bir oluyor. Burası da T iki ise T bir ile T ikinin de birbirine eşit olduğunu ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Ama hızımızın da T hızımızın da V sıfır G olduğunu buradan çıkartabiliyoruz. İşte buradaki denklemleri kullanarak hareketi daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ve zaten e, buradaki denklemler artık e, ifade bileşke vektörler cinsinden ifade edilebiliyor. Bu da bir sonraki derse kalsın. Bileşke vektörler cinsinden bu ifadeyi anlamaya çalışalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.